İstanbul Milletvekili Birol Aydın. Buyurun Sayın Aydın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bazı meseleler genellemelerle ifade edilir. Şüphesiz bütün ülkemizde iktidar tarafından ortaya konulan icraatlar irdelenirken, eleştirilirken temiz kalmış, kendini muhafaza etmiş iktidar yöneticileri de var. Kapadokya, Kaz Dağları, Ayder Yaylası, Çamlıca Tepesi, bunlar ve daha onlarcası. Son yıllarda hangisinin adı yeni bir düzenlemeyle, bir kanunla, bir imar planı ile anılsa eyvah, eyvah, sıra şimdi buraya da mı geldi diyoruz. Zira çeyrek asırlık bir dönemin sonunda şehirlerimiz adeta betona gömüldü. Ormanlarımız, meralarımız, yaylalarımız, derelerimiz ihalelerle tek tek haksız ranta kurban edildi. Şehirlerimizde muhtemel depremler için ayrılan toplama alanları AVM'ye, çocuk parkları gökdelenlere dönüştürüldü. Orman yangınları dahi yeni oteller yapmak için adeta bir fırsat olarak görüldü. Bu nedenle yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir sözünü sizlerden duyunca eyvah diyoruz. Meclise ne zaman böyle bir düzenleme getirseniz acaba bu kez altından ne çıkacak diyoruz. İnsanı değil inşaatı, çevreyi değil yakın çevrenizi, doğayı değil parayı önceleyen anlayıştan bir türlü vazgeçemediniz. Yani öyle bir dönem yaşıyoruz ki her kelimenin ardından haksız rant ifadesi geliyor. Okul denilince haksız rant akla gelir mi? Geliyor işte. Millet bahçesi denilince haksız rant akla gelir mi? Geliyor işte. Hastane denilince haksız rant akla gelir mi? Geliyor işte. Dahası cami, büyük cami, büyük külliye denince insanın aklına rant gelir mi? Haksız rant gelir mi? Geliyor işte. Sayenizde geliyor.
Değerli arkadaşlar, yaptığınız düzenlemeleri kitabına uydurmayı gerçekten iyi biliyorsunuz. Ama bu kitap doğru kitap değil. Doğal güzelliklerimiz ve tarihi miraslarımız için alan başkanlıkları diye sözde bir yapı var, oluşum var. Ancak alınan kararla, takla attırılan düzenlemelerle bakınca diyoruz ki alan başkanlığı değil, buralar talan başkanlığına dönüştürüldü. Düzenlemelerin bir kısmı Plan Bütçe Komisyonu'na, bir kısmı ilgili komisyonlara, bir kısmı torba yasalara, bir kısmı KHK'ya, bir kısmını bakanlıklara, belediyelere hep parçalı parçalı anlaşılmaz ifadelerle gönderip oldu bittiye getirmekten bir türlü vazgeçmediniz, vazgeçecek gibi de durmuyorsunuz. Aslında halimizi, halinizi, aslında halimizi, halinizi ifade etmek için son seçimden sonra Bakanlar Kurulu'ndaki değişikliklere dikkatinizi çekmek isterim. Değişmeyen iki bakanlık var. Sayın Cumhurbaşkanı herkesi görevden aldı, milletvekili yaptı. Ancak iki bakanlığı yerinde tuttu. Biri Sayın Sağlık Bakanı, biri Sayın Turizm Bakanı. Herhalde bunun bir sebebi mucibi vardır. Sebebi hikmeti vardır. Bu soruyu bugün konuştuğumuz konular üzerinden dikkatinize sunuyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.